Merhabalar dostlar. Bir çan çiçeği türüdür. Canpanula punçtata. Harika bir güzellik. Çok kibar. Böyle zarif. Çok seviyorum. Kışa dayanıklı. Dipten rizomlar ile artıyor. Ee, özellikle bahara doğru yükseliyor böyle dallar, tomurcuklar. Ama bu çan çiçeğin özelliği daha uzun süre çiçekli olması. Bakın bir taraftan tomurcuklar hazırlanıyor çiçek açmaya. Tohum yapar muhakkak ama dipten rizomları ile kolayca artar. Bakın küçük fideleri var şu şekilde. Arada başka tabi arkadaşlar da var. Bizde hiç böyle boş saksı olmaz. Böyle bir bilgi olsun arkadaşlar. Birçok e, çan çiçeği türü var. Ama e, bu da en sevdiklerimden. Her biri ayrı bir özel oluyor zaten çan çiçeklerinin. Evet, herkese huzurlu güzel günler.